Merhaba Trend Sektör izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam etmekte. Ben Eslem Sena. Bugün Manisa Salihli bölgesindeyiz. Viyola Güzellik Merkezi'ne konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Fadime Akçay bulunmakta. Bakalım verdiği değerli hizmetler nelermiş. Nasılsınız Fadime Hanım?
İyiyim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizi burada ağırladığınız ve programımıza konuk olduğunuz için size teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Verdiğiniz hizmetlere geçiş yapmadan önce sevgili seyircilerimize sizi tanıtmak isteriz. Fadime Akçay kimdir?
Fadime Akçay, 25 yaşında, Salihli doğumluyum. 5 yıl yoğun bakım hemşireliği yaptım. Arkasından 2023 yılında protez tırnakla sektöre giriş yaptım. 6 aydır da Viyola Güzellik'le <laughs> ilgileniyoruz.
Sağlıklı güzelliği birleştirdiniz.
Birleştirdik. Nörolojinin vermiş olduğu biraz etkiye dayanarak da insanlarla, özellikle kadınlarla bir arada uzun zaman geçirmek beni gerçekten oldukça mutlu ediyor. Güzelliğin sadece içten gelmediğini,
Dıştan da.
aslında hissettiğimiz kadar güzel olduğumuzu insanlara aktarmaya çalışıyorum. Sağlık alanındaki bilgi becerilerimle de birleştiğinde oldukça güzel sonuçlar çıkıyor.
Deneyiminiz.
Aslında güzellik sektörü değil, tamamen sağlık sektöründe ilerliyorum. Mesleğimi değiştirmedim. İnsanlara da bunu aktarmanın keyfini yaşıyorum.
Genç kadın girişimci diyebiliriz o halde.
Kesinlikle.
Peki verdiğiniz hizmetler tam olarak nelerdir?
Cilt bakım hizmetlerimiz mevcut. Lazer epilasyon, ipek kirpik, kirpik lifting, laminasyonlar, protez tırnak, ne ararsanız var yani.
Hep yelpazeniz çok geniş.
Geniş.
Ürün kalitenizi nasıl sağlıyorsunuz?
Ürün kalitemi burayı açmadan önce gerçekten çok uzun süre araştırdım. En iyi markalarla, en iyi cihazları bulmak için ciddi çabalar sarf ettim. Çok deneyimledim, çok iyi kişilerle görüştüm. Kesinlikle her ürün, her cihaz, her marka özenle seçildi burada.
Marka.
Hepsi üst kalite.
Peki hizmet kalitenizi nasıl sağlıyorsunuz?
Hizmet kalitemizde en üst firmalarla, cihazlarla, ürünlerle çalışıyoruz. Bunlar için de gerçekten çok ciddi çabalar sarf ettim. Özellikle araştırma olarak çok deneyimledim, çok kişilerle görüştüm. Firmaları birebir araştırdım ve hepsi A kalite.
Müşteri memnuniyetini soracaktım fakat müşteri memnuniyetini nasıl sağladığınızı açıkçası belirttiniz. Biliyorsunuz ki bulunduğunuz sektörde rakipleriniz çok fazla. Rekabet durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizi ayıran özellikler nelerdir?
Beni ayıran en güçlü özelliklerimden birisi hemşire olmam dediğim gibi ve sağlık sektöründen geliyor olmam.
Sağlık sektöründen geliyor olmanız.
Artı müşterinin buradan gerçekten güzel bir şekilde gülümseyerek, içine sinerek ve şeffaf bir şekilde çıkmasını sağlıyoruz ekip olarak ve bu çok kıymetli. Bunu da tabii ki danışanlarımız çok iyi anlıyorlar.
Evet, çok güzel. Firmanızın temel hedefleri ve misyonu nelerdir?
Temel hedefimiz zincirleşmek.
Tabii.
Bunu da nasıl sağlayacağız? Kendim çok hassasım işlemlerde, sterilizasyonda, güven konusunda ve kendim gibi çalışan personellerle birlikte yürüyüp şeffaflığı bunu tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya yaymak çok isterim.
Şeffaflığıyla. Tabii ki de muhakkak, neden olmasın. Genç bir...
Herkes bu hizmeti hak ediyor çünkü.
<laughs> Teşekkür ederiz Fadime Hanım. Peki son olarak sizi buradan tercih edecek olanlara ne söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ederim. Güzelliğin içten geldiğinin farkındayız ve bunu çıkartmak istiyoruz. Bunu çıkartmak isteyen bütün güçlü kadınları bekliyorum.
Fadime Hanım'a verdiği değerli bilgiler için teşekkürlerimizi sunuyor. Trend Sektör programı kaldığı yerden devam edecek. Takipte kalın.